Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çupra fırında yapacağım. Yani fırında çupra yapacağım. Zepseli. Mükemmel mi? Mükemmel oluyor. Şimdi tarife geçelim. Evet arkadaşlar, büyük markalardan bir markette çupra seksen liraya düşmüş. yetmiş dokuz doksan ama seksen lira. Oradan şöyle büyük büyük iki tane balık aldık biz, çupra. Çupra yağlı bir balık olur. Tavada da güzel olur filotosu. Fırında da çok güzel olur zepseli. Yani zepseli dediğim soğan, işte domates bir şeyler koyacağım. Hepsini göstereceğim. Arkadaşlar şuralarında yeşil bunun yeşil yeşil bir şeyler olur. Eğer bunu güzelce temizlemezseniz, ben marketten yaptırdım ama ben evimde yine temizledim. Şöyle şöyle. İnanın göstermek istiyorum. Buralarında yeşil şeyi almazsanız balığınız acı olur. Şurada bak birazcık kalmış arkadaşlar. Husisi bıraktım. Bakın şöyle yeşil yeşil. Bunu böyle iyice temizlemezseniz, şöyle sıyırmazsanız ya da burayı koparıp atmazsanız balığınız zehir olur, acı olur. Orayı yiyemezsiniz. Yani hiçbir işe yaramaz. Şöyle şöyle sıyırın. Güzel bir bıçakla şöyle görüyorsunuz. Tertemiz olur. Bakın bunları yaptım. Öteki balığımı da yaptım. Maksuz bıraktım. Şöyle. Bu yeşil yeri almazsanız balığınız acı olur. Yani bu bölgesi de acı olur. Öteki yerlere de lezzeti güzel olmaz. Bunu bak söylüyorum arkadaşlar. Herkes söylemez. Balık yapıyoruz, bitti. Ben bu balığı kendim de ayıklarım, içinde çıkarırım. Her şeyi yaparım Allah'a şükür. Ama biz temizletip de aldık. İlle burayı sıyırmıyorlar. Burayı ben evde tekrar sıyırıyorum. Eve geldikten sonra balığımı tekrar yıkıyorum. Hemen yıkadım, tekrar geldim. Lavabo müsait değil tabii, gösteremiyorum arkadaşlar. Artık bazı şeyleri biliyoruz arkadaşlar. Takipçi olduğunuz için size canı gönülden teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu arada benim oğlana dedim ki ben bu yıkarken yeşilliklerimi çekin. Bunların yanında yeşillik yapacağım. Dün cumartesi pazarımda evimin yanında şunun bu arkadaşlar roka. Şunun güzelliğine bakın. Köylü ablalardan aldım. Şunun maydanoza bakın. Çok güzel. Bu da tere diyoruz biz. İnşallah onlarda da vardır. Rokanın başka bir cinsi. Tere. Bu da artık kırmızı turplar çıktı arkadaşlar. Hani böyle küçük küçük olur. Biz fındık turp deriz ya, bu fındığı geçmiş biraz biraz büyümüş. <laughs> Ama bir çocuk satıyor bunları, çok güzel satıyor. Cumartesi pazarında hemen benim evimin dibinde kuruluyor. Onlar yaptım. Hususi onlar bekletiyorum öyle güzel olsun diye arkadaşlar. Şimdi balığımızı aldık. Arkadaşlar. Fırın tepsimiz hazır.
Şöyle balıklarımızı güzelcik yatırdık. Dediğim gibi arkadaşlar, çupra balığı birazcık yağlı olur. Öteki balıklara benzemez. Biz de çok balık çeşidi sevmem ben. Ben yiyeceğim mercandır, çupradır, levrektir. Ee, bir de barbun severim. Hamsiyi milyonda bir yerim. Çünkü onun yaptığımda evde kokusu geçmiyor. Onu çok yiyemiyorum ama dışarıda olursa yiyoruz. Ama en çok barbunun küçüğü var. Tekir, ben onu çok severim. Aslında bunun küçüklerini ben çok seviyorum kızartırken. Ama fırında da bu güzel oluyor. Şimdi neyse aldık onları arkadaşlar. Size tek tek göstereceğim. Allah nasip ederse. Şimdi malzemelerimizi şöyle koyalım. Fatoş'un yine çarşı pazarı kaynadı. Şunları da yanına koyalım. Hepsini bir yerde yapacağım arkadaşlar. Önce bunları yapacağım, sonra yeşilliklerimi ayarlayacağım. Bunları yıkadım ben. Şöyle görüyorsunuz, çeri de aldım dün. Yeşil biber de aldım. Salatalık aldım. Biraz da evimde bayağı eksik vardı. Bayağı almışım. Yapacak bir şey yok. Allah yine diyorum, herkese de bolluk bereketler versin. Arkadaşlar şimdi iki tane büyük patates şöyle şu büyüklükte. Şöyle halka halka kesiyoruz. Arkadaşlar defne yaprağı balığa çok yakışıyor ama bizimkiler asla sevmiyor onun kokusunu. Onun için de hiçbir şey diyemiyorum. Sevmeyince de yemiyorlar, yemeyince de koyamıyorum. Ama severseniz gerçekten çok güzel oluyor defne yaprağı. Şöyle soğanım var, üç tane soğanı bol tuttum. Halka halka, hep halka halka kesiyoruz arkadaşlar. Bunları da halka halka kesiyoruz. Benim çok balık menüsü vermiyorum ben bazen diyorum. Ama şimdi indirimde olduğu için herkes evinde alabilir, yapabilir. Bir balık bile üç kişiye yetebilir bence. Çünkü biz bunu dört kişiye yiyeceğiz. Sarımsakları unutmuşum arkadaşlar da sarımsağa gitti. Ben sizle konuşmaya devam edeyim. Şimdi sarımsakları soymadım. Benim bu videocu çok fena. O çok sevmiyor. Evde kimin ağzına göre, tadına göre olursa ona göre yapıyorum arkadaşlar. Ne yapayım şimdi? Biri yer, biri bakarsa kıyamet kopar diye hesabı. Onun için onların isteğine göre yemek yapıp size de tarif ediyorum. Arkadaşlar beş tane şöyle sarımsak soymadım. Siz soyun. Seveceğiniz ya soyun siz. O da dursun orada. Şimdi arkadaşlar balık demiştim ki yağlı. Yağlı balık olunca yağsını az tutacağız. Şöyle şuradan da iki tane bizim bu kıl biber aldım arkadaşlar.
Onları da soğanla patatesin içine doğradım. İki tane kıl biber, biber. Şimdi yeşil limon arkadaşlar. Artık Antalya'da çok bol. Limon her şeyde kullanıyoruz. Çok seviyoruz biz Antalyalılar. Sıkıp sıkıp dolaba koyuyorum ben. Geçen gün arkadaşım biri demiş hazır limon suyu kullanmayın. Asla hazır ben limon suyu kullanamam. Antalya gibi bir yerde hele. Hele ben. Mümkünatı yok. Ben sıkıp sıkıp dolaba koyuyorum. Çünkü acil böyle yemek yapacağımızda hemen çıkarırım. Hemen. Şimdi arkadaşlar çupra balığı yağlı dediğimiz için şimdi ben bunun içine bütün zepselerin içine bir, iki, üç. üç kaşık sıvı yağ koydum. Bir tatlı kaşığı dolu dolu tuz attım. Bir de şu balıkları atacağım arkadaşlar. Balıklara tuz atmadım çünkü. Şöyle çileğin üstüne balıklarımızı. Bunun çünkü yetmeyebilir. Şöyle hafif ne kadar tuzlu seviyorsanız. Çünkü zepselere de koyacağız ya. Şöyle kafalarını beraber. Heh. Şimdi bunu karıştırıyorum arkadaşlar. Hepsini harmanlayalım. Bunun içine yağ koyuyorum. Balıklara koymadım. Balık gerçekten çupra çok yağlı olur. Hemen kendini bırakır. Şimdi şöyle alalım. Arkadaşlar şöyle kenarlarına nasıl süs seviyorsanız. Süs size ait. Bunun bir görselliği yok. Sadece zepselerimiz pişsin. Balığımız da güzel buharlık yapsın. Şöyle. Şöyle arkadaşlar iki tane ağız kısmına gelecek kadar soğan koyun. O kokusunu alsın. Balığın kokusunu. Şöyle. Birer tane de limon koyacağım ben içine yine. Bir soğan bir limon koyuyorum arkadaşlar. Şöyle içine. Gerisini üstlerine dağıtacağız. Yenmem arkadaşlar artık bu yani. Şöyle sarımsakları da atalım etrafa. Hepsinin lezzeti birbirine geçsin. Domatesleri atalım. Patatesleri yerleştirelim güzel güzel. Evet arkadaşlar. Zepseyi daha çok seviyorsanız koyabilirsiniz. Ama bu yeterli oluyor. Zaten yağısı yeterli. Bak bu kadar balığa, bu kadar zepseye üç kaşık yemek kaşığı koyduk. Bu arada arkadaşlar fırınınızı açın. iki yüz elli derecede yüksek fırında olsun. iki yüz iki yüz elli derecede yani maksa yakın. Turbo da yapacağım ben. Hemen buradan birazcık maydanoz yapacağım. Yıkıyorum hemencik.
Şöyle balığımızın üstüne gelecek şekilde atalım. Şu balık kokuları gitsin. Artık diyorum ki çocuklara balık yapmayacağım evde diyorum. Yine yapıyorum, yine yapıyorum. Çünkü dışarıda alsanız dünya para bunlar ama evde yapsak daha uygun oluyor tabii ki. Şöyle de süsledik arkadaşlar. Şimdi buna yağlı kağıt örteceğiz. Suyu da ıslattık yağlı kağıdımızı arkadaşlar. Seviyorsanız baharat falan atabilirsiniz. Baharat dediğim toz biber, birazcık karabiber atabilirsiniz ama biz sevdiğimize göre yaptık. Ağız tadımıza göre, çünkü biz kendimiz yiyeceğiz. Siz de seviyorsanız yapın. Yağlı kağıdı ıslattım suda, açtım, koydum fırının ısınsın arkadaşlar. Ben de şuraları hemen yaptım. Arkadaşlar balığın yanında salata yapmayacağım çünkü söğüşlü gibi. Şöyle bolca yeşillik yıkayacağım. Azıcık ondan azıcık bundan derken yine bir tabak olur arkadaşlar. Şu rokamın güzelliğine bakın arkadaşlar. Biz tere diyoruz. Orada başka, belki başka yerlerde başka diyorlardır. Rokanın değişik bir cinsi bu. Tere. Biraz daha acısı acılı olur. Rokanın lezzeti ayrı, onun lezzeti ayrı olur diyemedim bir de. Bir de diyebilsem. Şöyle iki üç tane turp yıkayacağım arkadaşlar. Benim or Benim ortanca ablam var. Yani büyüğümün bir küçüğü. Ben, ben ortancaya yakınım da. Şu yeşillikleri bile güzelce ayıtlar arkadaşlar. Bu turpunun otunu bile yer. O kadar lezzetliymiş yani. O öyle diyor. Ben yiyemedim de. Onun deyişine göre. Yani yeşilliklerden hiçbir şeyi yabana atmayın diyor. Her şey yenilir diyor. Şöyle yeşilliklerimi topluyorum arkadaşlar. Islatacağım ben bunları. Turpu da koydum yanına. Biberim de hazır. Suyu yıkayıp geleyim. Arkadaşlar fırınım ısındı. iki yüz iki yüz elli derece arasında alt üst turboya bırakıyorum. Herhalde yavaş yavaş bir saate kalmaz pişer. Pişsin, görüşelim artık. Arkadaşlar yarım saat oldu. Şimdi üstündeki kağıdı alacağım. Şöyle yapışmış herhalde bu da. Heh, çekelim de sıcak, çok sıcak, dikkat edin fırınınızda. Şöyle aldık. Biraz da böyle kızartalım arkadaşlar. on on beş dakika daha böyle dursun. Kızarsın balıklarımız. Buğulama gibi olmasın. Hem buğulama hem şey olsun. Kızarmış gibi olsun. Kapattım. Arkadaşlar kapattım. Derecesini biraz yükseltin. Bayağı çünkü buharla pişti ya, buharlama gibi oldu. Buğulama gibi. Birazcık da öyle pişsin. Arkadaşlar yeşilliklerden yıkadım. Bu tere. Şöyle ayıralım terelerimizi. Çok güzel oluyor. Çok güzel. Başka hiçbir şeye gerek yok. Balık. Balığın yanındaki Şeyler, malzemelerle. Bir de bunlar mükemmel. Şöyle maydanoz da koydum arkadaşlar. Azıcık. İçine biber doğramıştım ama şöyle acı bu biber seviyoruz. Şöyle de turpları istediğiniz şekilde doğrayın arkadaşlar. Kırmızı turp, fındık. Fındıktan çıkmış. <laughs> Fındığından çıkmış çünkü bunlar daha küçük oluyordu. Çok güzelmiş. Şöyle iki tane de turpumuz yeter. Şimdi limonumuz var arkadaşlar. Antalya'nın yedi veren limonu, kara limon dediğimiz. Hiç biz yazın, kışın limonsuz kalmayız arkadaşlar. Taze limonu çok seviyorum. Şöyle. Bir de şöyle dilim atalım hadi. Şöyle de limonla süsleyelim. Biliyorsunuz ben çok süs yapamam. Ama elimden geldiği kadar da yapıyorum. Bir restoranta gitsek arkadaşlar, balıkçıya, bu menü bize dört kişilik bir milyardan fazla gelir. Ama ne yaptık? yüz elli lira falan tutmadı balığımız. yüz seksen lira, yüz otuz lira. İki tane büyük boy aldık. dört kişi yiyeceğiz. Böyle işte arkadaşlar. Taze ekmek aldık. Arkadaşlar ben tahın aldım. Bunun üstüne de tahınlı pekmez yapacağım. Ee, balıkların üstüne muhakkak seviyoruz. Biz balığın hem zehirli olup olmadığını gösteriyor. Hem de güzel oluyor. Burada da yapmıştım ama bizimkiler yutmuş. Gösteremeyeceğim şu an. Ee, tahinli pekmez yapıyorum. Güzel oluyor. Ya da helvanız varsa helva yapın. Nasıl arzu ederseniz balığın üstüne tatlı niyetine de helva yiyin. Muhakkak tahinli bir şey yiyin yani. Balığın zehirli zehirli olmadığını kanıtlıyormuş o. Ama aldığımız marketler zaten büyük zincir marketlerden, eski zincir marketlerden. Onun için güzel oluyor. Şimdi balığıma bir bakıyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Allah'ım herkesin evinde. O birazcık soğuması lazım arkadaşlar. Arkadaşlar kişiye göre biz bunu dört kişi yiyeceğiz. Ne seviyorlarsa, patates seviyorlarsa, domates seviyorlarsa balığın yarısını ayıklayın, çocuklarımıza verelim. Yeşillik yanında. Mükemmel bir lezzet oluyor. Deneyin, bol bol yiyin. Tam mevsimi herhalde çünkü çok bol bu zamanlarda. Ee, bunun buğulaması gerçekten güzel oluyor. Yağsı falan her şeyi mükemmel. Çok yağa gerek yok çünkü çupra balığı yağlı oluyor. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkes kendine iyi baksın. Abone olmayanlar lütfen abone oluyor. Yorumla ve beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.